Herkese günaydınlar. Hava muhteşem. Ama duman Kulün Dağı'nda duruyor. Bugün hava biraz güzel. Kar az yağacakmış. Ben çekeyim, siz izleyin. Domuzlar buradan aşağı yol yapmış. Kurtlar mı, ayılar mı? Belli değil. Doğa harika. Güneş vuruyor, gözlerim kamaşıyor, okuyamıyorum. Herkese günaydınlar. Bobicik. Ha, neredeydin? Dolaşıyordun. Bu bir kara gömüldü. Bobi yürü bakayım orada. Hadi yürü bakayım. Manzara harika. Çok kar var, çok. İnşallah bu yıl bereket çok olur. Yürümekte zorlanıyorum. Bobby gidiyor. İnce bacaklı. Zıp zıp gidiyor. Dağlar. Kar yağıyor dağlarda. Bugün pazar. Herkes evde izlesin. Sularımız dondu, akmıyor. Sabah elektrikler yoktu. Neyse, onlar çabuk geldi.
Kumuyla da kar doldu. Aman Allah'ım ya. Allah'ım ne güzel yerler hep kar. Manzara harika. Vallahi hiç görmüyorum ne yazıyorsunuz. Herkese günaydınlar. Güneş bir vuruyor ki hava sıcak. Güneş ısıtıyor. İşten başlayalım. Çok güzel ya. Bugün belki biraz kar erir. Allah'ım burada ne kadar kar var. Karın içine gömüleceksin. Acaba sular ne zaman açılacak? Kar pırıl pırıl parlıyor. Nasıl parlıyor aman Allah'ım ya. Bobby gitti oturdu. Şuraya bakar mısınız? Ne kadar kar var. Kardan adamcağızım duruyor. Bobby geldi oturuyor. Bobişka. Yerim ben seni. Akıllım akıllım. Kaldı karların altında.
Ha, bu kadar yeter herhalde. Öğleden sonra kaç sigara geçerim. O tarafı gösteririz Bubi ile beraber. Acaba çekiyor mu çekmiyor mu? Hiç bir şey göründüğü yok. Kapandı mı kapanmadı mı? Bu ne yaptı acaba? Bu kapandı herhalde. Neyse biz de kapatalım. Vallahi bilmiyorum. Hiç görmüyorum. Eğer kapanmadıysa herkese selam sevgiler olsun. Ben nasıl kapatacağız şeyi? Bunu.